BirGün T V ekranlarından merhabalar. Bugün Türkiye İstatistik Kurumu'nun yılın ikinci çeyreğine dair açıkladığı büyüme rakamları üzerine konuşacağız. Ee, yılın ikinci çeyreğini kapsayan Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında ülke ekonomisi yüzde yedi nokta altılık bir büyüme kaydetti. Ancak bu büyümenin büyük resmine baktığımızda emek gelirleri giderek azaldı. Ciddi bir bölüşüm şokuyla karşı karşıya kaldık. Bunun sonuçlarını ve bu duruma nasıl geldiğini çalışma ekonomisi uzmanı Profesör Doktor Aziz Çelik ile konuşacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, hocam bu çeyrekte e, emeğin, emek gelirlerinin yüzde yirmi beş nokta dörde kadar düştüğünü, buna karşın sermayenin karının da yüzde elli dörde çıktığını görüyoruz. Bunlar neyi ifade ediyor bize?
Ee, şimdi TÜİK'in açıkladığı ikinci çeyrek büyüme şeylerine baktığımız zaman ikinci çeyrekte Türkiye ekonomisinin yüzde yedi nokta altı büyüdüğünü görüyoruz ya da TÜİK böyle iddia ediyor. Elbette bunun tartışmalı yanları var ama bir an için bunun doğru olduğunu varsayarsak, yani Türkiye ekonomisinin ikinci çeyrekte yüzde yedi nokta altı büyüdüğünü, bu tabii reel büyümeyi ifade ediyor. Yani enflasyondan arındırılmış büyümeyi ifade ediyor. Bunun e, emek kesimi için ya da toplumun değişik kesimleri için ne ifade ettiğine bakmak lazım öncelikle. Aslında TÜİK bunu kendisi e, kendi açıklamasında son derece e, veciz bir cümleyle ifade ediyor. Şöyle diyor e, TÜİK bugünkü açıklamasında. İş gücü ödemeleri, buradaki iş gücü ödemelerinden kasıt e, ücret, maaş ve yevmiye gelirleridir. İş gücü ödemeleri iki bin iki yılının ikinci çeyreğinde bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde altmış altı nokta dört arttı diyor. Bu enflasyondan arındırılmamış artış, yani nominal artış, cari artış şey ifade ediyor bize. Net işletme artığı ise, net işletme artığından anlaşılması gereken e, sermaye kesiminin e, gelirleridir burada. E, yüzde yüz otuz dört nokta yedi arttı diyor. Şimdi yani şöyle yapalım bunu. Bir tarafta yüzde altmış altı nokta dörtlük e, brüt nominal parasal bir artış var. Öbür tarafta yüzde yüz otuz dört nokta yedilik bir artış var. Yani e, emek gelirlerinin, e, ücretli emek gelirlerinin artışının iki katı civarında bir artış söz konusu. Aslında sorunuzun cevabı burada. Yani e, bu artış ne anlama geliyor? Emek gelirleri e, nominal olarak, parasal olarak yüzde altmış altı oranında artmış. Enflasyon ne kadar? Resmi enflasyon yüzde seksene yaklaşıyor. Tüketici enflasyonu. Üretici enflasyonuna baktığımız zaman yüzde yüz kırka yaklaşıyor. Dolayısıyla e, emek gelirlerinin hem tüketici enflasyonu hem de üretici enflasyonun çok çok altında kaldığını gösteriyor bize bu. E, sermaye gelirlerinin ise emek gelirlerinin neredeyse iki katı kadar arttığını gösteriyor bize. Bunun sonucunda ne oluyor? Emek gelirleri e, enflasyonun altında artarken, daha düşük artarken, sermaye gelirleri, işletme gelirleri daha fazla artınca bu sefer e, demin sözünü ettiğimiz e, bölüşüm ilişkileri bozuluyor. Yani mesela bir önceki çeyrekte otuz iki nokta, e, bir önceki yılın e, ikinci çeyreğinde otuz iki nokta altı idi e, emeğin payı, yirmi beş nokta dörde düştü. Biraz daha geriye gidersek, mesela pandemi öncesine gidersek yüzde otuz yedi idi e, iş gücü ödemelerinin payı. yüzde otuz yedilerden, yani pandemi öncesinde yüzde otuz yedi civarındayken iş gücü ödemelerinin payı şu anda yirmi beş nokta dörde gerilemiş durumda. Peki aynı dönemde işletme artığına baktığımız zaman yüzde kırk beşten yüzde elli beş civarına bir artış söz konusu. Yani e, bir diğer ifadeyle şunu söylemek mümkün. E, emek gelirlerinde, iş gücü gelirlerinde yaşanan e, düşüş öbür tarafta e, işletme gelirlerinde, sermaye gelirlerinde artışa yol açıyor. E, bunun iki tane sebebi var tabii. İki tane çok ciddi sebebi var. Birincisi pandemi. Pandemi yoğun biçimde e, ücretli emeği, ücretli çalışanların gelirlerini düşürdü. İkincisi de yüksek enflasyon. Yani son bir, bir buçuk yıldır yaşanan yüksek enflasyon. Ne oluyor? E, emek gelirleri enflasyonun altında artıyor. Sermaye gelirleri enflasyonun üstünde artıyor ve bunun sonucunda da bölüşüm ilişkileri e, kötüleşiyor. Yani emeğin e, milli gelirden almış olduğu pay ya da gayri safi yurt içi hasıladan almış olduğu pay e, düşüyor. E, burada tabii altını çizmemiz gereken çok önemli bir nokta şu. yirmi beş nokta dört, yani e, olarak yirmi beş nokta dörde baktığımız zaman bu TÜİK'in şu ana kadar yayınlamış olduğu bin dokuz yüz doksan sekizden itibaren bu verilere ulaşmak mümkün en düşük paydır. Yani hem TÜİK'in veri setindeki en düşük paydır hem de e, A K P hükümeti dönemindeki en düşük paydır. Yani diğer bir ifadeyle aslında şunu söylemek rahatlıkla mümkün. iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde biz yirmi birinci yüzyılın en kötü bölüşüm ilişkileri tablosuyla karşı karşıya olduğumuzu e, söylemek mümkün.
Hocam aslında bu tablonun bir tercih olduğunu da söyleyebilir miyiz? Çünkü e, Haziran ayında Nurettin Nebati'nin bir açıklamasında enflasyonla mücadele etmeyi tercih edebilirdik ama büyümeyi tercih ettik. Bu düzende de e, çarklar dönüyor şeklinde bir ifadesi vardı. Aslında sizin anlattığınız şeyler de bu çarkların e, döndüğü ve bu çarkların arasında işte emek kesimlerinin, halkın ezildiği sonucuna varıyoruz sanırım. E, yani bu politikanın bir tercih olduğu, buna dair de e, uygulanan yeni sistem, yani Türkiye ekonomisi ya da Türkiye ekonomi modeli dedikleri sistemin e, ne ifade ettiğini, emek kesimlerine ne ifade ettiğini gösterir.
Aslında yani bunu e, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı bu şey için, bu e, büyüme için bir kavram kullanıyor. Buna timsah kapitalizmi diyor. Yani e, timsahın ağzını açması gibi, yani bir anda şey yükseliyor, e, sermaye gelirleri, öbür tarafta şey emek gelirleri düşüyor, timsahın ağzını açması e, gibi, buna timsah kapitalizmi diyor. Yani ben de buna aslında son birkaç yıldır yaşadığımız şey bir e, Türkiye kapitalizmi ya da Türkiye modelinden söz edilecekse aslında bu bir timsah modeline e, dönüşmüş vaziyettedir. E, çok doğru. E, Bakan Nebati aslında daha da ileri gitti biliyorsunuz o konuşmada. Şöyle dedi, yani bu şeyden, gidişattan e, sabit gelirliler hariç diğerleri kazanıyor dedi. Şimdi sabit gelirler dediğimiz zaten burada demin konuştuğumuz gelirler. Yani ücret, maaş ve yevmiye geliri alanlar sabit gelirliler. E, dolayısıyla onların payının zaten e, düştüğünü e, TÜİK'in bu verileri ortaya koydu. Yani Nebati'nin sözlü ifade ettiği, yani bu gidişattan e, sabit gelirler hariç herkes memnun, sanayici memnun, bankacı memnun dediği tablo aslında doğru. E, bu veriler bize, yani TÜİK'in açıkladığı veriler bunu şey yapıyor. E, tercih mi? E, zaten e, bunu bakan söylüyor. Yani biz bunu tercih ediyoruz diyor. Dolayısıyla enflasyonu düşürmeyi tercih etmiyorlar. Enflasyonu düşürmeyi tercih etmedikleri zaman, ya da enflasyonla mücadeleyi tercih etmedikleri zaman da e, bunun faturası sabit gelirlilere, emek kesimine e, yüklenir. O yüzden temel şey, yani biz büyümeyi tercih ediyoruz, enflasyonla mücadele etmiyoruz dediğiniz zaman bunun anlamı e, çalışanları enflasyona karşı korumuyoruz demektir. Bugün açıklanan TÜİK verisi de aslında dediğim gibi yani yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinin en kötü bölüşüm ilişkileri e, olduğunu, hatta doksan sekiz sonrası, çünkü doksan sekiz öncesinde aynı seri yok yani, o yüzden söylüyorum bunu. doksan sekiz sonrasının en kötü e, bölüşüm ilişkileriyle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Bunun ben de elbette e, tercih, e, bu ya bu tercihi değiştirirseniz enflasyonla mücadele edersiniz, kuru düşürürsünüz, e, ücretleri ve emek gelirlerini yükseltirsiniz, başka bir tablo ortaya çıkar. Yani bu tesadüfen oluşmuş bir tablo değil elbette.
Hı hı. Hocam bir de e, aslında önümüzdeki dönem bir seçim atmosferine giriyor ülke. E, şu anda da aslında bir enflasyonla mücadeleden söz etmek mümkün değil. E, önümüzdeki dönemde hem bu seçim atmosferine girerken hem de yüksek enflasyon yaşandığı dönemde emek gelirlerinin, emekçilerin karşılaşacakları tablo ne olur? Yani bu seçim atmosferinin emekçiler üzerindeki etkisi mevcut politikalarla nasıl sonuç alır?
Yani sanıyorum şöyle bir senaryo ya da şöyle bir şeyleri var. Seçime giderken e, kimi e, gelirlerde seçim öncesinde e, bir dizi artış yapıp ferahlama sağlayıp böyle seçime gitmeyi hedefliyorlar. Ancak şu anda Türkiye ekonomisinin gelmiş olduğu durum, yani yüksek enflasyon nedeniyle e, bu attıkları her adım e, enflasyonu yükseltici sonuçlar doğuracaktır. Dolayısıyla sabit gelirlilerin ücretlerinde yapılacak artış, örneğin asgari ücret şeyde arttı, e, Temmuz ayında arttı. E, memurlara, emeklilere enflasyon oranında zam yapıldı. Ancak bu işte sonraki birkaç ay içerisinde geri alındı. Dolayısıyla e, seçim atmosferi nedeniyle e, yaşanan e, yüksek enflasyon karşısında emek gelirlerini artırmak zorunda kalacaklar. Fakat bu artışın ben reel ücretleri e, artırma ve iyileştirme yönünde bir sonuç e, kısa vadede doğurmayacağını düşünüyorum. O yüzden yani seçime kadar e, şapkadan nasıl bir tavşan çıkarırlar doğrusu e, ben de kestiremiyorum onu. Çünkü enflasyonu düşürücü politikalar olmadığı sürece enflasyonun faturası çalışanlara geri dönüyor. Yani bugün ücretleri artırıyorsunuz, yarın yaşanan enflasyonla geri dönüyor e, bu. E, dolayısıyla yüksek enflasyon her zaman dar gelirli, sabit gelirli, yani diğer bir ifadeyle emek gelirlerine kaybettiriyor. O yüzden e, yani e, seçim atmosferinde iktidarlar e, popülist politikaları, yani diğer bir ifadeyle çalışanları memnun edecek politikalar uygulamak isterler ama ben bu ekonomik politikalarla bunun çok alanının e, kalmadığı kanaatindeyim. Yani e, çalışanları ferahlatacak e, adımların e, zor olacağı kanaatindeyim.
Profesör Doktor Aziz Çelik'le birlikte bugün açıklanan büyüme rakamlarını değerlendirdik. Profesör Doktor Çelik, yirmi birinci yüzyılın en kötü bölüşüm tablosuyla karşı karşıya olduğumuza dikkat çekti. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.